Ekim ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %368,5 ile karnabaharda görüldü.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Ekim ayında üretici ile market arasındaki fiyat farklılıklarını, aynı bölgede farklı satış noktalarından alınan gübre fiyatlarındaki farklılıkları ve aylık, yıllık girdi fiyatlarındaki değişimlere ilişkin basın açıklaması yaptı. Ekim ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkının en fazla %368,5 ile karnabaharda görüldüğünü belirten Bayraktar şöyle dedi.
2021 yılının Ekim ayından itibaren yükselmeye başlayan gübre fiyatları 2023 yılının Ağustos ayında zirveyi gördü ve fiyatlar bu seviyelerde devam ediyor. Artan gübre fiyatları üreticilerimizi ucuz gübre arayışına sevk ederken gübre fiyatları da bayiden bayiye değişkenlik gösteriyor. Karnabahardaki fiyat farkını %281 ile patates, %259 ile beyaz lahana, %237 ile portakal takip etti. Karnabahar 4,7 kat, patates 3,8 kat, beyaz lahana 3,6 kat, portakal 3,4 kat fazlaya satıldı. Üreticide 12,5 lira olan karnabahar 59 liraya, 4 lira olan patates 14 liraya, 5 lira olan beyaz lahana 17 liraya, 14 lira olan portakal 46 liraya markette satıldı.
Bayraktar, Ekim ayında marketteki 36 ürünün 21'inde fiyat artışı yaşandığını kaydederek markette fiyatı en fazla artan ürün %89,8 ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat artışını %65 ile sivri biber, %60,4 ile yeşil soğan, %46 ile kabak, %34,1 ile domates takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %18,7 ile kuru soğan oldu dedi.
Ekim ayında markette ve üreticide fiyatı en fazla artan ürün salatalık olurken fiyatı en fazla düşen ürün ise markette kuru soğan, üreticide patates oldu. Ekim ayında markette 36 ürünün 21'inde fiyat artışı, 15'inde fiyat düşüşü oldu. Markette fiyatı en fazla artan ürün %90 ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat artışını %65 ile sivri biber, %60 ile yeşil soğan, %46 ile kabak takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %19 ile kuru soğan oldu. Kuru soğandaki fiyat düşüşünü %17 ile limon, %9 ile kuru incir, %8 ile Antep fıstığı izledi.
Üreticideki fiyat değişimlerine de değinen Bayraktar, arz ve talepteki değişim yumurta fiyatlarını düşürdü. İklim değişikliği sebebiyle erken olgunlaşan erkenci ve orta erkenci limon çeşitlerinin aynı sezonlarda hasat ediliyor olması, arzda artışa, talebin azalması fiyat düşüklüğüne neden oldu dedi.
Arz ve talepteki değişim yumurta fiyatlarını düşürdü. İklim değişikliği sebebiyle erken olgunlaşan erkenci ve orta erkenci limon çeşitlerinin aynı sezonlarda hasat ediliyor olması arzda artışa, talebin azalması ise fiyat düşüklüğüne neden oldu.